Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kardeşim Eslim'le beraber e, oda tanıtım videosu çekeceğiz. Eslim, bugün kimin odasını tanıtıyoruz?
Hı. Ee, bizim odamıza.
Bizim odamızı değil mi? Çok tatlısın. Girişten başlıyoruz. Böyle geldiğimizde bir kapı karşılıyor bizi. Sonra burada bizim dolaplarımız var. Ee, bu bölme bana ait. Ben buraya kitaplarımı, hikayelerimi, e, malzemelerimi ve benzeri işleri koyuyorum. Burası da kardeşim Muhammed Ali'nin.
Resmi var abimin.
Muhammed Ali. Öyle, e, burası öyle. Şurada dolaplar var yine. Burası Eslim'in yatağı. Burada bir sürü oyuncağı var.
Evet, bu limon kız. Merhaba arkadaşlar, ben limon kızım.
Bu da benim yatağım. Bu da Tosun arkadaşlar. Bu da benim bebeğim. Tosun.
<laughs>
Baksanıza arkadaşlar, Tosun. Saça bak saça.
Merhaba.
Bonus kafa. Burası arkadaşlar zaten şunu dün e, çekmiştim videosunu.
<laughs> Evet, içinde size gösterdiydik.
Hı hı, aynen. Burada yazıcı var işte, bilgisayar var. Diğer bilgisayar odada.
İşte burada da.
Burada kasa falan var.
Bu da sen. Bu da sandalye.
Burada sandalyemiz var, evet.
<laughs> Saat de var.
Evet, saatimiz de var.
Abla.
Evet, burada bizim resimlerimiz var arkadaşlar.
Bu benim, bu abim, bu ablam.
Evet.
Bu da Tosun.
Bu benim ilkokul. Şu an ben ortaokula gidiyorum. Bu kardeşimin, kardeşim Muhammed Ali'nin ana sınıfı. Bu da kardeşim Eslim'in, yine kardeşimle, kardeşim Muhammed'le Eslim aynı okula gittikleri için ee, aynı okuldalar. Evin manzarası bu.
İşte biz üst katta oturuyoruz. Birinci katta.
Birinci katta oturuyoruz fakat e, üçüncü katta oturuyor gibi.
Evet.
Odam bu arkadaşlar. Sonra
Annemgilin odası.
onlara gitmeye gerek yok. Onları sonra ben ev tanıtım videosunda çekerim. Böyle arkadaşlar, şöyle bir dönelim. Burada Eslim var.
Şurada da ampul.
<laughs> Arkadaşlar Eslim'i ararsanız Eslim burada bu arada.
<laughs> Yine ben.
Yine sen.
Yine ben. Yine.
Burada benim video fikirlerim var arkadaşlar bu arada.
Burada da da arabası var.
Burada e, hamsterımız var arkadaşlar. Ben bunu görsel sanatlar dersinde yaptım. Burada e, onları göstereyim. E, şu Arkadaşlar burada da çizimlerim var bu arada. Bu çizimleri de zaten videodan sonra diğer videoda göstereceğim.
Akıla gidebilir.
Ee, bu okul çantamı koyuyorum ben karışmasınlar veya karışmasınlar diye. <laughs> Az sonra bu arada arkadaşlar video yayında olacak. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.